Manşete hoş geldiniz. Evlere şenlik bir ülke. Üniversiteler Konseyi Başkanı diplomasız çıkmış ya da diploması sahte çıkmış. Yeşilay Başkanı da uyuşturucudan tutuklanmış. Tünaydın. Good afternoon. Ekranda da diplomalı ya da en azından işlerini iyi yaptığı düşünülen insanlar var. Onlar da plan bütçe görüşmelerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na katılmışlar. Solda Devlet Opera Balesi'nin başına getirilen Tan Sağtürk, sağda da Tamer Karadağlı devlet tiyatrolarının başına getirildi. Yani neticede işinin ehli olduğunu düşündüğünüz insanlar da bir biçimde rejime biat etmişse diplomalı diplomasız çok fazla fark etmiyor ama altta da yazdım. Diplomasız esasen diplomalıdan hazzetmez. Ve Bir Gün Gazetesi ortaya çıkardı. Kendini akademisyen olarak tanıtan Uluslararası Üniversiteler Konseyi Başkanı Orhan Hikmet Azizoğlu akademisyen olmadığı ortaya çıkmış. Bakanlar Kurulu kararıyla konsey kurulmuş ve 115 üniversiteye bağlıymış. Bu arkadaşın böyle de kitabı var. Bu kitapta da zaten yazıyor. İşte doğum yeri 1963, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Övünç Madalyası ve Beratı sahibi, akademisyen, yazar, şair filan falan. Yani zaten buraya baktığınızda ve fotoğrafa baktığınızda ya diyorsun ki beş para etmez yani, bundan uzak dur. Bir insanın böyle şeyi, titri, şusu busu veya girişi filan özgeçmişi böyleyse, kalabalıksa uzak durmak gerekir. 2010 tarihinde Bakanlar Kurulu kararıyla Uluslararası Üniversiteler Konseyi Başkanı kurulmuş ve işte onun başkanıymış filan. Yani adam hem diplomasız hem de Üniversiteler Konseyi'nin başkanı oluyor. Yani bu ayrı bir pişkinlik, ayrı bir seviye. Yani birazcık arkasının sırtında omurga olsa, birazcık onuru, gururu, haysiyeti olsa, birazcık utanma duygusu olsa ya haddini bil kardeş falan der yani. Hiç yani böyle böyle acayip bir durum yani. Çok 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 acayip bir durum. Erdoğan atamış filan. <laughs> Üniversiteler Konseyi Başkanı'nın diploması sahte, Yeşilay Başkanı uyuşturucudan tutuklanmış. O da bu. Arabasından 700 gram uyuşturucu çıkmış. Ahmet kimmiş? Zorlu. Kilis Yeşilay Şube Başkanıymış. Süleyman Soylu'yla da bir suç kataloğu olarak fotoğrafı olan isimlerden biri. Yani şunu yapın Türkiye'de, yarın öbür gün bir suç, kovuşturma, soruşturma falan dönemi açılırsa Süleyman Soylu'nun birlikte fotoğraf çektirdiği insanları Sıralı takip edin ve onlar hakkında bir inceleme başlatın ve onu takip edin. Zaten ülkenin şeyi çözülür. Yani suç haritasına ulaşırsınız ve pek çok şebekeyi de çökertirsiniz. Elbette yapacağınız başka şeyler de vardır ama ilk bakacağınız yerlerden biri Süleyman Soylu'nun foto galerisi olmalı. Hoş, Yeşilay açıklama yapmış. Demiş ki yani söz konusu kişi 2019'da görevden alındı. Ya mesele o değil ki. Mesele şu. Yeşilay Şube Başkanlığı yapan birinin uyuşturucu kaçakçılığı yapması. Yeşilay ne? İşte uyuşturucuyla, sigarayla, alkolle mücadele falan örgütü değil mi? Yani bir dönem bunu yapmış bu adam. Yani tuz kokması meselesi. Üniversite mezunu olmayan bir diplomasız üniversiteler konseyi başkanı oluyor. Uyuşturucu kaçakçılığından tutuklanan kişinin Yeşilay Başkanlığı yaptığı ortaya çıkıyor. Şube başkanlığı. Mesele bu. Yani bu kişilerin bu kurumlara, en azından bu örgütlere mesafeli olması gerekir. Utanma duygusu bunu gerektirir. Yaptığı işin farkında olma duygusu bunu gerektirir. Fakat böyle de bir fütursuzluk ve arsızlık hali bu. Ayrı bir azgınlık bu yani. Ayrı bir kibir, ayrı bir bana bir şey olmaz duygusu. Acayip yani. Enteresan. Sonra da işte Can Atalay'a özgürlük. Anayasa Mahkemesi ikinci kez ihlal kararı verdi. Yok efendim gerekçeli karar beklenecekmiş. Parlamentodaki arkadaşları da işte efendim eylem kararı almışlar. Geçeceksiniz onları. Can Atalay'a gidin sorun bakalım ne düşünüyor? Eylem kararı alan arkadaşlar hakkında. Hoş, mahallede rezil olmazsınız ya da mahallede kimse kimseye sitem etmez. Sitem bile etmez bak o derece. Rezil olmadığı gibi sitem bile etmez. O arkadaşları gitti orada yemin ettiler. Sonra da her gündem dışı söz aldıklarında 5-10 dakika Twitter'a video koyuyorlar ve bununla işlerini yaptıklarını düşünüyorlar. Ben size böyle gündem dışı söz alarak Twitter'a video koyup da 50 bin, 100 bin, 150 bin izlenme rakamlarına ulaşan geriye doğru 5 yıldır, 10 yıldır, 15 yıldır bir sürü örnek sayarım. Sonuç alma sanatı. Ben de koyuyorum video Twitter'a. Ben de koyuyorum YouTube'a. Sen ne yapıyorsun? Sen bir siyasetçisin. Siyaset sonuç alma sanatı. Sen ne yaptın? Nasıl sarstın iktidarı? Nasıl canını sıktın? Senin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığın gündem dışı konuşmalar iktidarın canını sıkmıyor ki. İktidar parlamentoda senin üzerinden gaz alıyor muhaliflerin ve sonra da dünyaya bunu anlatıyor. Bizim parlamentomuz çok renkli, bak muhalifler de konuşuyorlar. Bir şeye araç mı oluyorsun yoksa gerçekten bir şeye itiraz mı ediyorsun? Bakın Cengiz Çandar, duvardan getiriyorum. Bu itiraf Osman Kavala'nın gözünden kaçmamış. Başlığıyla çıkmış. Duvarda detayını okursunuz.
Cengiz Çandar Osman Kavala'yı ziyaretinden bahsediyor. Hakan Fidan Dışişleri bütçesinin görüşüldüğü komisyonda neler söyledi? Demirtaş ve Kavala ile ilgili AİHM kararlarına ilişkin sözlerini aynen aktarıyorum. Belli simge davalar var. Biz dedik ki bu davalar daha mahkemeye gelmeden önce Avrupa başkentlerinde siyasallaştırılmış, hukuk ve teknik dava olmaktan çıkarılmış, Türkiye'de iç siyasetin tarafı olma yoluna gitmiş bir dava. Yani siz bunu siyasallaştırıp hukukun dışına çıkarırsanız buradan aldığınız cevap da böyle olur. Bunu niye yadırgıyorsunuz? Hakan Fidan'ın itirafı. Onlar siyasi hareket ediyorlardı, biz de siyasi hareket ediyoruz. Durum bu. Bunun bir anlamı imama küsüp orucu bozmaktır diyor Cengiz Çandar da, ama daha önemlisi bu sözler ile Sayın Bakan, Türkiye'de bu mahkeme kararlarının uygulanmamasının hukuki değil siyasi olduğunu itiraf etmiş oluyor. Bu itiraf Osman Kavala'nın da gözünden kaçmamış. Birkaç gün önce Silivri'de kendini ziyaret ettiğimde bana esefle dedi ki, varsayalım ki Avrupa siyasi saiklerle davrandı. Peki benim ülkemin bakanı kendi vatandaşına Avrupa siyasi davrandı diye haksız hukuksuz davranır mı? Delilsiz biçimde vatandaşını mahkum eder mi? Böyle şey olur mu? Olur. Senin bakanın gangster çünkü. Gangsterlerin hüküm sürdüğü bir ülkede yaşıyoruz. Can Atalaylar ve diğerleri içeride, bir kısmı da yurt dışında. Ve gangsterler hüküm ferma. Gangsterlerin yaptığı açıklamaları böyle bir şey olabilir mi diye paylaşıyorlar. Ya bakmayın şu açıklamalara. Adalet Bakanı'na, MHP liderine, MHP sözcüsüne, AKP sözcüsüne, meclisteki adamlarına. Ya bakmayın, ilgilenmeyin o açıklamalarla. Bunun üzerinden ahkam kesmeyin, kafa yürütmeyin. Gangster adamlar yahu. Gangsterler tutmuş durumda devletin her yerini. Ve düzgün insanları da içeri attılar. Bu kadar. Böyle bakın yani. Oturup da onların açıklamaları üzerine şey yapmayın. Yani acayip. Bakın Seyhan Avşar paylaşmış. Hakim Savcılar Kurumu, Yüksek Kurulu, Hakim Savcılar Kurulu neyse. Hakim savcıların yerlerini değiştirmiş. Bir tanesi de Okan Batu. Niye? Bu benim kişisel bir meselem aynı zamanda. Benim hakkımda 15 Temmuz'dan önce 7 Aralık, 7 Temmuz'du galiba. Ben İngiltere'deydim. Burada oturuma müracaat etmiş, Türkiye yaşamını sonlandırmış, burada yeni bir yaşam kurmaya çalışan sonuna kadar ailesiyle birlikte gelen 3-5 ay geçmişti üzerinden hakkımda yakalama kararı çıkarttı. Sonra ben de Twitter'dan yazdım. Orada konuşmasın, orada yazmasın, gelsin buraya konuşsun dedi. Bu adam hakkında çok geçmeden FETÖ borsası şeyinden dolayı bir sürü soruşturma başlatıldı, şu bu falan. Ve hala bir takım suçları birlikte işledikleri için bu FETÖ borsası falan meselesinden dolayı İzmir'de şurada burada bir sürü insan hakkında şey devam ederken bu adama görevden el çektirmediler. Antalya'ya sürdüler önce, sonra da en son Erzincan'a sürmüşler şimdi düz savcı olarak.
Bu tür gangsterlerin tuttuğu bir ülkeden bahsediyorsunuz. Gelsin burada konuşsun, Twitter'da yazmasın demişti o zaman giden avukata Okan Batu. Ben o zaman gitseydim ona ifade vermek için o gün bugündür içerideydim. Fakat önemli değil. Yani birileri içeri atıyor. Sonra onun hakkında da bir sürü işte yolsuzluk veya görevi suistimalden falan soruşturma açılıyor ama onların içeri attıkları devam ediyor. Böyle bir düzen. Beni içeri atmıştı Okan Batu. 7 yıldır 8 yıldır içerideydim. Fakat ya beni içeri atan bu savcı var ya, bakın hakkında nasıl istediğim kadar konuş. Kime sesini duyuruyorsun? Zaten medya mahallesi de kapı duvar. Can Atalay'la Osman Kavala'ya ses veriyor. Onun dışındakilere ses vermiyor. 7-8 senedir ne kalemimiz ne sözümüz işitilecekti. Geçeceksin. Şimdi bir başka konu gündemde çok da konuşuluyor. Bu vize meselesi. Bursa kadın basketbol takımı İngiltere'de Avrupa Kupası'nda bir takımla eşleşiyor. London Lions neyse Women ile karşılaşıyor. İşte Londra Aslanları, Kadın Aslanlar falan gibi. Gerçi Kadın Aslan galiba Lioness. Neyse. Yeşil Beyazlılarla Yeşil Beyazlılar şeye gidiyorlar, Londra'ya gidiyorlar ama sadece 5 oyuncu sahaya çıkıyor. Biri de sakat. Bunun nedeni de şu. Diğer bütün takım, antrenör dahil vize alamamış. Sahaya çık yani şeyde de yani takımın işte ayrılan bölümde de işte oyunculardan birinin annesi var. Onlara destek oluyor falan. Yani böyle bir acayip bir durum. Ayrıca mağlup olmuş. İlk maçta da mağlupmuş. Ayrı bir konu. Orada değilim. Yukarıda yazdım. Yani üzgünüm, böyle düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi vizenizi aylar öncesinden hazır edeceksiniz. Orası Türkiye ve Türkiye'ye Avrupa'nın, İngiltere'nin, Amerika'nın bakışı ortada. Yığınla sanatçı, yığınla sporcu, yığınla belli düzeyde gazeteci filan vize alamazken veya vize başvurusu reddedilirken ve bu durum son birkaç yıldır yoğun ve etkili biçimde yaşanırken siz de bu konuda tedbirinizi önden alacaksınız. 3 Aralık'ta başvurmuş, şeyin açıklamasına baktım. Takımın menajerinin veya takımın yönetimin açıklamasına baktım. 3 Aralık'ta İngiltere'ye vize başvurusunda bulunmuşlar. Maç 21'inde. Yani 15 günde bu iş bitsin istiyorlar. Mümkün değil. İngiltere'de onu söylemiş zaten. Demiş ki herkese yaptığımız muameleyi size de yapacağız. Ayrıcalık gösteremeyiz. O arada bakanlığı şunu bunu devreye sokmaya çalışmışlar ama kapı duvar. Bir işin böyle bir tarafı var. Vizenizi vaktinde alacaksınız. Değilse dizinizi döversiniz. Kaldı ki şu anda vaktinde müracaat ettiğinizde gene vize alabiliyorsunuz. Böyle bir dönem yani bugünler gene iyi günler.
Yakında vaktinde almaya çalıştığınız vizeyi, yani 3 ay 5 ay sonra başvurduğunuz vizeyi de vermeyebilirler. Çünkü şimdi takımın yönetimi diyor ki gri pasaportumuz vardı bizim, Avrupa'da her yere rahat gidebiliyorduk. Ama İngiltere söz konusu olunca gri pasaport geçmiyor, vize başvurusunda bulunduk. Gri pasaport da yakında Avrupa'da işe yaramayabilir. Çünkü sporcuların ilticaları başlayacak. Hava yollarıyla giden, ki var zaten örnekleri de, hava yollarıyla giden uçuş personelinin ilticaları başlayacak. Yani görev icabı gidenlerin de ilticaları başlayacak ki zaten gri pasaport bayağı bir ismi kötüye çıkmış durumda. 2024, 2023'ten daha iyi olmayacak. 2025 daha da kötü olacak. Türkiye açısından söylüyorum. Yani dolayısıyla bunlar elbette iyi günler. Vaktinde başvurun. Kastettiğim bu. Bir diğer konu da sıradan vatandaşlar bunu yaşıyor zaten. Anca sporcu veya sanatçı yaşadığı zaman bu gündeme geliyor ve anca insanlar tepki gösteriyorlar. Hayır. Bir realite var ve bu realitenin altını çizeceksin ve buna göre davranacaksın. Üzgünüm, durum böyle yani. Orada da üzgünüm Leyla dememin nedeni bu. Bir realite var. Ben daha Türkiye'de yaşarken 2010'lu 12'li yıllarda, 14'lü 15'li yıllarda pasaportumda bütün vizeleri hazır tutardım. Herhangi bir gezi ihtimaline, herhangi bir seyahat ihtimaline karşı. Sen de hazır tutacaksın. Üzgünüm yani. O gün böyle bir imkan vardı. Bugün hala bir miktar var. Yarın bunun olmayacağından da emin ol. Şüphe değil. Yani orası şüphe götüren bir şey değil. Bak senin ekonomi bakanın 2012'de paylaştığı tweette diyor ki, bu gündeme geldiği için söylüyorum. 2012 25 Mart'ında paylaşmış. Kendi resmi Twitter hesabı. Her zamanki gibi fakir aile ve taziye ziyaretlerini gerçekleştirdik. Yani fakir aile ziyareti ne ya? Yani bir bakan sizi ziyaret ediyor ve benim evimden çıktıktan sonra böyle bir tweet atıyor. Diyor ki yani kendinizi koyun yerine o ailenin. Fakir aile ziyaret ettik. Tükürmez misiniz o bakanın yüzüne? Ekonomi, hazine maliyenin başında böyle bir bakan var. Türkiye'de de böyle bir muhalefet var. Bir ay sonra Türkiye bizi konuşacak demiş. Kapalı toplantıda Meral Akşener kurmaylarına. Şu anda zaten konuşuyor. Bir ay sonra da bilemiyorum yani. Ama nasıl konuşuyor? Geçmişte Hülya Avşar bununla övünürdü. Bu sene en çok benim haberim yapıldı. Ama nasıl yapıldı? Dünyayla bitirelim. Prag'da üniversiteye silahlı saldırı görülmemiş bir olay. Çek Cumhuriyeti'nin tarihinde. Yani tamamen nedeni belirsiz bir şekilde önce babasını öldürüyor. Sonra iki cinayetten daha şüpheleniliyor ve üniversitesini basıyor. Charles Üniversitesi kent merkezinde ve tüfeğiyle rastgele ateş ediyor. 15 kişiyi öldürüyor.
Bu fotoğraf dünya basınının gündeminde, işte üniversitenin çatısında sıralanan öğrenciler bir şekilde kendilerini korumaya çalışıyorlar kurşunlardan. Bir tanesi de düşerek ölüyor. Acayip bir şey. Ve Çek Cumhuriyeti dünden bu yana şokta. Prag'da herkes şokta ve ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Tuhaf, acayip. Yani ırkçı değil, dinci değil, şucu değil, bucu değil. Bir vatandaş. Canı sıkılan, kızan bir vatandaş cinnet mi geçiriyor artık. Neyse. Acayip. Tabii öldürülüyor polisle çatışmasında, ayrı bir konuda. Tuhaf. 24 yaşında Çekya vatandaşı David Kozak ismi de. İsrail'e gidelim. Kızıldeniz'de Yemenli Husi isyancıları Kızıldeniz'de gemilere, İsrail gemilerine veya İsrail'e giden gemilere saldırılar düzenleyince Ümit Burnu tekrar keşfedilmiş ve artık Afrika'nın güneyinden dönerek gemiler ticaret yapmaya başlamış. Tabii bu petrol fiyatlarını da artırmış, her şeyi de zora sokuyor. Yani bir tarafta Kızıldeniz'i takip edip Süveyş'ten hemen çıkabilecekken, haritayı daha yaklaştırayım görün. Koca Afrika'yı turlayıp da Cebeli Tarık'tan Akdeniz'e gelmek falan çok tuhaf ve olacak şey değil. Ama bu artık insanların can damarlarına, hayat damarlarına, ticaret damarlarına dokunmaya başladı. O yönüyle de enteresan ve muhtemelen bu da belki İsrail'deki çatışmaları bitirebilir, sonunu getirebilir. Milletin ticaretini sekteye uğratırsan. İsrail'le toparlayalım. Bu fotoğraf Reuters'ın geçtiği bir fotoğraf. İsrail güçleri 8 Aralık'ta, yani bundan iki hafta kadar önce Gazze'de gözleri bağlı, soyulmuş, kelepçelenmiş Filistinli askerleri böyle gözaltına alıyorlar. Yani mesele Hamas falan meselesi olmaktan çıktı. İnsanlık dışı böyle görüntülere döndü. Gerçekten öyle. Hedeflerine tam olarak ulaşamadı İsrail ama Gazze'yi yerle bir etti. Milyonlarca insanı yerinden etti ama hala hedeflerine ulaşamadığını düşünüyor. Filistinli sivilleri veya orada yaşayanları da artık yıldırarak, bıktırarak, sistematik bir şekilde aşağılayarak böyle cezalandırıyor sözüm ona ve bütün bunlar dünyanın gözü önünde oluyor. Sadistçe muameleler söz konusu ama 7 Ekim'den bu tarafa artık kaç hafta kaç ay geçtiyse varın siz hesap edin. İşler bu noktada bütün dünyanın gözleri önünde. Kapatırken bir de okuma önerisiyle bitireyim. Baskın Oran'ın yazısı hainlik kavramına dair Vahdettin ve Şeyh Said. Mesele nasıl tartışılmaya başlandı, nasıl gündeme geldi ve olaylara nasıl bakmak gerekir, kendi konjonktüründe nasıl değerlendirmek gerekir? Artı gerçekte çıkmış bir yazı. Okuyun. Ben çok istifade ettim. Baskın Oran çok titizdir. Profesör Doktor ve Alıntıladığı kaynakları linkleriyle veriyor ve hadise nereden ortaya çıktı, kim ne dedi ve nasıl bakalım, nasıl ele alalım diye konuyu çok güzel özetlemiş. 5-10 dakikanızı alır. Bağlantılı linkleri de tıklarsanız en fazla 15-20 dakikanızı alır ama bu Şeyh Said Vahdettin meselesi hakkında en azından bir fikriniz olur. Okuma önerisi olarak buraya bırakayım. Evet, bugün diplomasız diplomalıdan hazzetmez konulu bir yayın yaptık. Diplomasız başkan. Esasen bu Erdoğan'ın da 13 yıl sonra canını sıkan bir atamadır. Atadığı insanın diplomasız olduğunun ortaya çıkması. Üstelik Üniversiteler Konseyi'ne. Tuhaf. Ama yadırgamayın bunu, şaşırmayın da. Bu sürpriz değil. Bu yaşanan gelişmelerin sonucu. 17-25 Aralık haftası. Unutmayın, bir kere daha hatırlatıyorum. Bir daha hatırlatmayacağım çünkü 17-25 Aralık haftası yolsuzluk, rüşvetle mücadele haftası bitiyor. Önümüzdeki hafta başka konulara bakacağız ama hepsi bir sonuç esasen. Neden orada? İyi hafta sonları, pazartesi tekrar görüşmek umuduyla.